Oo, kirliymiş bu da, baksana nefret et.
Ay bir makarna koymuş.
Bak bak. Oo, kız lastiklere bak, kömürlü kapısına dönmüş.
Kadir bunu güzelce kremleyip böyle telleyeceğiz yavrum.
Terleyeceksin arasını.
Şunları da atalım ya.
Ne ya, ağzı açık bir de soğanla patates buzluğun içine koymuşlar. Üzüme hep kokusu sinmiştir bunun.
Su ziyan olmasın Kadir.
En nefret ettiğim şey buzdolabına ağzı açık bir şey koymak.
Kadir su ziyan olmasın.
Üstü de berbat. Cama bak. Cam da kötü. Buranın camı da kötü.
Ama şey tabureye çıkıp da şey yapabilirim yani, silerim.
Kız sen ona yetişirsin ki.
Yetişirim ama böyle tam silemem.
Ha rahat neyiz? Merdiven var, tabure var.
Silemem, evet silemem.
En kötü ben eğilir sırtıma alıyorum. Hiç sıkıntı.
Kurban olurum ben sana kıyar mıyım?
Ablam sen yeter ki yap.
Lülülülülü.
Cam da kötü, salonun camı gibi. Hiç merak etme. Bismillah deyip kolları bir sıvadık mı yeter ki o aşkı bir gösterelim.
Perdeye bak.
O şöyle bizi bir lungurluk bir yıkayalım.
Aşk. Benim aşkımın ağırlığını göstereceğim Kadir.
Ha. Hadi bak, senin aşkının altında kalsın hepsi inşallah.
Ey Kadir.
O zaman nereye gidiyoruz? Deterjanları almaya gidiyoruz artık.
Aynen.
Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Temizliğin nasıl yapıldığını görsün.
Görsünler düşmanlar çatlasın.
Çatlasınlar. Ben öğrettiğim zaman yok. İşte böyle sen oyun oynuyorsun. Ne oyunu ya, ne oyunu. İş öğretiyorum ben burada size.
Kadının adını şovcu koydular.
Hiç sorma.
Ayşe abla zaten dün her şeyi çok iyi bildiğini söyledi. Ona bir tavsiyem yok. Onu ona bırakıyorum. E bakalım göreceğiz.
Ay bismillah. Divanın yelpazesi geldi.
Yüzüm görünmesin diye bunu buldum.
Yüzünü saklamak için kendine ne bulmuş kız?
Senin Allah
Senin eğitimde ne olası?
Senin Allah iyiliğini versin ey elle.
Allah'tan yelpazemi getirmişim.
Allah'tan yerlensen.
Ben sana yerlik getireceğim. Dur. <laughs>
Ben de diyorum bir koku geliyor bir yerden. Dış ses yerleniyormuş dışarıda. Allah seni kahretmesin.
Allah seni ne yapmasın.
Komiyim. <laughs> Yananı görür Allah Allah Allah. Ha?
Aman görür, çatlayın inşallah kim yanıyorsa.
Ha? İyi esti, kış günü zatürre et bizi.
Kuzum sık bol bol.
Kadir Bey ile Ayşe Hanım çok uyumlu bir ikili oldular. Keyifli bir temizlik geçeceğini düşünüyorum. Bu sohbet esnasında elini yavaşlatmazsa işini daha hızlı yapar.
Kadir arkasına yanlarını da sık onun kuzum.
O dert diye kız kremle çıkıyor onlar.
Bu aranızdaki yapmacık ilişki beni çok sıktı.
Niye, gayet iyiyiz işte.
Niye kıskanıyorsun?
Ne kıskanması canım? Neyinizi kıskanacağım sizin?
Ablam yaparız biz ablam.
Oğluşum o benim.
Hadi gidelim. Yeter gel gel.
Kadir, madem bir şey yapıyorsun, önlere sık Kadir.
Tam yap diyor, tam.
Tam yap.
Kız tamam tamam kurumasın daha fazla. Ondan şey ettiriyorum ben.
Kurusun.
En yağlı yerlere sıktık. Salona gidiyoruz hadi.
Ha sen onu geçeceksin.
Çarpılırsın. <laughs> Kalk.
Dur şunlara sıkayım çocuğum.
Kız onlar yağ sökecek değil, kireç sökücüye batıracağız onları.
Hadi.
Hadi salona gidiyoruz.
Salon.
Yananı görür Allah Allah Allah. Hadi bakalım.
Ayşe abla salondan iki saatte çıkabileceğini düşünüyorum. Ben bir buçuk saatte çıkardım.
Geç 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 geç. Sen tülleri bana bırak, ben sökerim onları.
Salon tozlu.
Kirli. Halıyı silmesini beklemiyorum ama güzelce süpürülebilir her yer.
Halı veya koltuktan birini silmesini ben de bekliyorum.
Koltuk örtülerini söküyorum Ayşe abla.
Hayır sökme, örümcekleri alıyorum Kadir.
Ya gördün mü Kadir Efendi? Sana da ders gibi bir uyarı geldi Ayşe Hanım'dan.
Ha.
Sökme bebeğim.
Ablamdan gelsin varsa.
Ablan kurban olsun sana.
Önce lafı soktunuz, şimdi yine abla oldunuz.
Ama şimdi örümceği alırsak onun pisliği, kiri hep oraya dökülecek. Bence halı o kadar şey değil ama çok kirli bir halı.
Ne yapıyorsun Kadir?
Silmemiz gerekiyorsa tabii ki de silelim.
Halıyı silmesini beklemiyorum. Koltukları silmesini evet bekliyorum.
Hadi çabuk Ayşe abla bir an önce al.
Kadir bunu mu sereceğiz biz? Serecek miyiz?
Yanında başka halı getirdiysen bilemem, bizim elimizde bu var.
Kadir laf sokmaya çalışma kadına.
Tak bak bir şey diyeceğim, mutfakta bizi kıskandı ya, şimdi birbirimize düşürmeye çalışıyor.
Vallahi. Ha.
Bak bak bak, yandaş arıyor kendine.
Senin var ya.
Yeme sen sakın bu numaraları ablam.
Vallahi yandaş arıyor.
Ablamın kırk yıllık tecrübesi var.
Bak bunu doğru söyledin Kadir.
Kadir'ciğim lütfen.
Bak pişi gene, ay taksana bunu.
Bunlar bu yoldan gelirken ben dönmüşüm lütfen.
Kadir bak sana diyor.
Kadir.
O da benden önce gidecek, ne yapalım?
Bakın hala laf sokuyor size alttan alttan. Yaşlısın diyor.
Hayır be sen de.
Benden önce gidecek diyorsun. Allah bilir onu. Sen nereden bileceksin?
Hiç değil mi?
Vallahi Kadir sabah sabah rengin değişti.
Enerjisi yüksek ama illaki bir süreden sonra enerjisinin düşeceğine inanıyorum.
Perdeleri attın mı Kadir?
Attım attım.
Örtüleri topla Kadir.
Attı ama koridora attı perdeleri.
E, halı kayıyor, birimizin basması lazım.
Orada dur, orada dur.
Heh.
Hah Kadir sonunda bir işe yaradı.
Ya Allah aşkına ya.
Görüyorsun değil mi benden nasıl uğraşıyor?
Uğraşsın. Seven sevdiğiyle uğraşır.
Kasap sevdiği deriyi yerden yere vururmuş.
Vurur.
Cam vasat bir durumda. Doğramalarını güzelce temizlemesini istiyorum.
Ne yapıyorsun Kadir? Bana neden vuruyorsun?
Kim sana vuruyor? Bak kutu kadar ev zaten dönerken çarpıyor.
Biliyorum, bilerek çarptın.
Bütün gün öyle öyle sen bize vur.
Evet.
Ama biz sana çarpınca aman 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 aman.
Ben sana tabureyle mi vuruyorum?
Tabureyle vurmadım ben sana.
Vurdun işte.
Neyle vurdun Kadir?
Kız hiçbir şeyle vurmadım, o kendi kendine.
Tabureyle mi vurdun?
Canı tatlı olana kuş tüyü iğne gelirmiş, ver.
Gelir, gelir Kadir.
Umarım iddia ettiği kadar temizlik adına bir şeyler öğrenebiliriz ondan.
Sen e, benim gel yakından çek, temizlik nasıl yaptığımı gör.
Hemen geliyorum.
Nasıl temizlik yapıldığını öğren.
Bunca sezon göremedik değil mi?
Yo, gördün de yapanlar da oldu.
O zaman niye bir de sizden görüyorum?
Hayır, yapanlar oldu.
Bir de onunkini gör. Şunun ucuna tut da şu masanın üstüne koyalım.
Dur ben temizlik görmeye gidiyorum.
Allah'ım sen bana sabır.
Hadi bakalım görelim temizliğinizi.
Ben şimdi be, teli bezin arasına koyayım da.
Niye?
Hem bez yardım etsin hem tel temizlesin.
Hassas elleriniz telden etkilenmesin diye mi?
Hayır, ne alakası var?
Minnak parmaklarınız acımasın diye mi?
Benim parmaklarım deve şey dabanı gibidir be.
Deve tabanı mı?
Deve dabanı derler köyde, öyle bir ot var ya.
Evet.
Sen köylü, köylü olmadığın için ne anlayacaksın sen köylünün halinde?
Niye anlamayayım, ben Kadıköylüyüm.
Kadıköy'ün güzeli.
Salon Ayşe ablayı zorlayacak hiçbir tarafı yok. Sadece oyalarsa camlardan oyalanabileceğini düşünüyorum. Başka oyalayacak başka bir şey görmedim.
E ama siz bütün bezleri ıslattınız.
Sen bana güven.
Size güveneyim mi?
Heh, sen benim temizliğime güven.
Ben Kadir'e güvenmiyorum. Size mi güveneceğim?
Niye güvenmiyorsun Kadir'e?
Aa, kendisi kumam olur.
Kuman mı? <laughs> Allah seni ne yapmasın.
Kumam olur kendisi. Her şeyime müdahale eder.
Kadir gel gel. Burada taktik öğren biraz.
Şu an süre gidiyor, süpürmem gerekiyor.
Ayşe Hanım bezin arasına tel koydu.
E ne olmuş? İki sezondur yapıyorum ben onu.
Tabii canım. Tabii tabii.
Sen tabii ben yaparken hiçbir şey görmediğin için millet de ilk defa görmüş edası yarat.
Bak böyle temizlik görmemişsindir sen.
Aa, şov yapıyor desene hadi ben yaparken dediğin gibi.
Bana dediler ya Ayşe şov yapmaya gelmiş.
Aa, ben ne zaman o ceme, cama bez vursam evet başladı şov.
Ha.
Sen yapınca da şey bak temizlik gör.
Derler, derler kuzum derler, her şey derler.
Ayşe abla sen camın kabasını al, önceden alman lazım demedin mi dün?
Ha ha, alıyorum.
E bugün direkt telle girdin deterjanla.
Alıyorum kuzum, çok şey kuru ya.
Telle alıyor işte kabasını.
Ha niye bezle bir duru suyla almadın kabasını?
Alıyorum bebeğim, sen bana bırak.
Sen karışma diyor işte, anlasana Kadir. Sen sonuca bak diyor kadın.
Sen sonuca
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.